Merhaba, teknoloji ilerledikçe insanlık her şeyi kontrol edebileceğini düşünüyor. Ama ya kontrol edemediğimiz, hatta müdahale bile edemediğimiz doğa olayları? Bugün size insanlığın karşısında çaresiz kaldığı, durdurulamayan doğa olaylarını anlatacağız. Ve asıl soru şu, gerçekten doğanın karşısında güçsüz müyüz? İlk olarak mega depremler. Dünyanın derinliklerinde hareket eden dev fay hatları bir anda yer kabuğunu kırıyor ve şehirleri saniyeler içinde yok edebiliyor. Ne kadar gelişmiş olursak olalım, bu enerjiyi durdurabilecek bir teknoloji henüz yok. Sadece önceden uyarabiliyoruz ama yıkımı engellemek mümkün değil. Sırada süper yanardağlar. Yellowstone gibi dev yanardağlar binlerce yıl boyunca sessiz kalıyor. Ama patladığında sadece çevresini değil, tüm dünya iklimini etkiliyor. Bilim insanları bile bu dev patlamaları önceden durdurmanın imkansız olduğunu söylüyor. Doğanın öfkesini kontrol etmek mümkün değil. Ve tsunamiler, denizin altındaki bir deprem veya volkan patlaması sonrası oluşan dev dalgalar. Dalga saatte sekiz yüz kilometre hızla ilerleyip kıyıya vurduğunda önüne gelen her şeyi yutuyor. Uyarı sistemleriyle insanları kaçırabiliyoruz ama o dev su kütlesini durdurmak mümkün değil. Bir diğer durdurulamayan güç, kasırgalar ve tayfunlar. Saatte üç yüz kilometreyi aşan rüzgar hızlarıyla şehirleri haritadan silebilecek güçte. Meteoroloji teknolojisiyle önceden tespit edebiliyoruz ama bu dev hava sistemlerine müdahale edemiyoruz. Doğa kararını veriyor. Bizse sadece bekleyebiliyoruz. Ve belki de en gizemlisi, güneş fırtınaları. Güneşten gelen dev radyasyon dalgaları elektrik ağlarını çökertiyor, interneti kesiyor, uyduları devre dışı bırakabiliyor. Dünya bu fırtınalara karşı neredeyse tamamen savunmasız. İnsanlık bir gün doğanın bu dev güçlerini kontrol edebilecek mi? Yoksa her zaman onun karşısında güçsüz mü kalacağız? Fikirlerinizi yorumlarda yazın ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.